Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Mansiyon oynuyoruz. Mansiyon Camping 3, Camping 2, Camping 1 ve de otelle bağlı. Hatırlıyorsanız oteli oynamıştık. İşte onlarla aynı kurucudan olduğu için bunları da oynayacağız. Camping 1'i, Camping 2 ve Camping 3'ü. Şimdi girelim biz. En dolu masadan şöyle. Arkadaşlar ben bu oyunu bayağı kez bitirdim. Hatta arkadaşımla çekmeyi düşünmüştüm. Ama arkadaşım böyle story tarzı olmasın yani. Ölme tarzında olmasın yani böyle şeyler olur ya. Storylerde ölürsün bir daha da gelemezsin. O tarz olmasın dedi. O yüzden Tycoon çektik onunla. Yani ilk Ferit'le videomuzdu. Evet arkadaşlar full dolduk şu anda. Gidiyoruz ve gittik. Size böyle inşallah videolarımla mutlu edebiliyorumdur. Bir arkadaşımız şey demiş. Criminal Tal oyna demiş. Ama buradan ona çok özür diliyorum. Ben o oyuna girdiğimde yani error veriyor. Diyor ki bu oyuna giremezsin diyor. Yani çok kez denedim. Başka hesap açtım. Onda da denedim. Onda da olmadı. Denedim. Hiçbir türlü olmadı. Ondan özür diliyorum. Ama başka bildiğiniz bir oyun varsa yazabilirsiniz. Orada. Bura mavi mi mor mu? Mavi ekran verdi. <laughs> Posta kutusunda bir şey geldi. Evet. Kardeşim şimdi. Buradaki kardeşim. Biz şimdi 2 saat... Aha. Az önce gördüğünüz şey arkadaşlar. Şeyde. Criminal'in bir tane parçasıydı herhalde. Ya bak bunlar her zaman campingden şeyler. Camping oyunundan. Yani az önce bir adam çıktı ya. O campingden. Kedi. Ha bunu demiştim. Criminal. Bu. Gel. Binmeyeceğim mi? Bin. Alabiliriz seni. Gel. Tamam. Gelsene kardeşim. Ne yapıyorsunuz ya? Ya önüm kesmeyin önümüzü. Arkadaşlar bu arada ehliyetim de çok iyidir. Kasaptan almadık yani bunlar gibi. Baksanıza. Kardeşim iyi yere oturdun. Ama sen sanki gülüyorsun şu anda. Çünkü bu genellikle gülünce kullanılan bir kelime. Bak takılmışlar. Ben de öyle takılma olmaz kardeşim. Ben pat pat pat.
Bak burada vinç var. Ya ilerlesene kardeşim ya. Bak bak. Hop. Demiştim sana gülücük. Bunun adı gülücük artık. Ben genellikle şuradan gidiyorum ama buradan gidesim var. Aa, bu yolda tuzaklar vardı diye değil mi? Ama tünelden geçmek de güzeldir. Bu yolda barikatlar var diye gelmiyordum ben. Ablam hatırlamıştım yani. Ama bu yolda oraya çıkıyor. Aynı yere çıkıyor yani. Bu yol sanki daha kestirme ya. Ne diyorsunuz arkadaşlar? Bence daha kestirme yok. Aynı herhalde. Öbüründen gitseydik şöyle bir dolanma yaşıyorduk. Buradan gittiğimizde böyle bir dolanma yaşadık. İki türlü de aynı. Hop çarpıyormuşum. Pardon kardeşim. Canını götürmüş olabilirim. Anam. Anam. Şimdi sağ salim geçelim şuradan. Kardeşim bize bulaşmasın. Az önce yollar şöyle birleşti herhalde. Ve mansiyona geldik. Yolculuğumuz burada bitmiştir. Ne olacaktı? Köşk köşk. Bak burada da bir izleyen adam var. Ben bunu düzeltirim. Ne, arkadaşlar herhalde çoktan elendiler. Kardeşim arabanızı ödünç alabilir miyim? Valla bizimki bozuldu da. Şimdi ben bunu ah. İçeri girme zamanı. Kardeşim gelin. Gel. Hayır yanlış yere oturdum. Adamın yanına oturacağım. Biz adamla kanki olduk. Ölürse üzülürüm. Arkadaşlar şu anda arkadan sesler fazla geliyorsa evde misafir var. Üzgünüm, sesler gelmiyorsa da sıkıntı yok. Bu arada Semih'le beraber Katil Kim'de oynarken şey olmuş, ben annemin sesi gelmiş olabilir demişim ama oyunun kendi sesine benim sesim bile duyulmamış. Ben annemle küçük bir muhabbet yaptım. Oyunun kazanım sesinin de yani kazandım ya. Bu arada onda 6 tur oynamışız. 6 turda 3'ünü ben yenmişim, 3'ünü o yenmiş, beraber olmuşuz. Onu en son gördüm.
Bu arada ablam bunu izlemeyeceği için biz bir tane tahta almıştık. Şu anda benim kullandığım kalem aslında ablamın kalemi. Ben kendi kalemlerimizi değiştirdim. Ablam da benim kalemim yazıyor diye almış ama bu benim kalemim değil, onun kalemi. Benim kalemim yazmıyor diye ben <laughs> bunu değiştirmiştim. Yemeğe bakmam lazım. Arkadaşlar ben koşuşturma bölümüne kadar biraz durduracağım. Arkadaşlar bu arada bizim masamızın fullü doluydu. Şimdi 3 kişi kalmış. Şimdi arkadan biz ileriye koşacağız, kapıyı şey yapacağız, sonra oradan şey yapacağız, sonra gireceğiz, sonra oradan tuzakları, sonra oradan zıplayacağız, gideceğiz. Sonra oradan buradaki odaya biraz parkur yapacağız tabii. Oradaki merdivenlerden çıkacağız buradaki odaya. Sonra yok, buradaki odaya değil. Biraz parkur yapacağız. Sonra buradaki odaya, buradaki odadan böceklerle savaşacağız. Sonra buraya, sonra şuradaki odaya. Oradan kitaplıklardan sonra çıkacağız ve sonra eve gidip bizi izleyecek. Ben her şeyi söyledim. Anam koş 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 koş. Anam çok korktum. Arkadaşlar şu anda altıma ediyorum. Anam. Geliyor. Hayır. Gülücük. Gülücük gel gülücük. Gülücük. Gülücük senin için özel ettim bu yere. Gülücük. Gülücük sonunda geldin. Sen neredesin? Sen neredesin? Gel buraya. Al sana tokat. Al sana tokat. Tamamen delirdi. Biz neden buraya geldik? Bana bak bana. Bu arada bu kalkmayacak. Bunun kapağı açılacak. Ben eskiden bu böyle kalkıyor diye biliyordum. Bir ara oynarken böyle ittirmeye çalışıyordum. Arkadaşlar korkarsınız. Bak oradan yuvarlak bir kafa çıkacak. Korkarsınız ya. Yani benden söylemesi demeyin. Arkadaşlar tamam. Arkadaşlar biz şimdi şu samanlığın oraya gidelim. Parkura gelince demiştim ya. Sonra açarım ben. Çünkü video çok uzun olunca yükleyemem. Hadi arkadaşlar bilgi geçmek istedim. Burada bir tabut var. İçinden bir kız gelecek ve otelde olan canavar. Biz buna şey diyorduk. Mikrodalga kafa diyorduk. Bu şey oluyor. Bizim birinci bölümümüz bu aslında. Bu ikinci bölüm. Şu an ay, otel ikinci bölüm. Üçüncü bölüm. İkinci, dördüncü bölüm. Beşinci de birinci bölüm. Neden diyorum? Çünkü burada bunun parçaları var. Ayrıca şöyle bir şey var. Kampinglerin hikayesine baktığımızda 2 birden önce. O zaman kamping 3 de 2'den önce olacak. O zaman üçüncü 1, ikinci 2, ikinci yine 2, ikinci oluyor. Yok. Nasıl oluyor ya? Burada olamazsın. Çık. Evet arkadaşlar bu geliyor. Şimdi parkur yapmaya başlayınca açacağım. Çünkü parkur yapmaya başlayana kadar bayağı bekliyorsun.
Arkadaşlar başladı. Anam. Ya arkadaşım pro oyuncu lazım. Ya. Hayır yandım. Hayır. Daha kötü yandım. Ama canım gitmiyor nedense. Ben